Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Sayımız neden az Cezayir? Hocam bugün tatil sandılar, Libya'dan duydum. Tamam, o zaman dersimiz tarih. NATO hocam. Efendim Türkiye. Bu kadar az kişiyle ders mi yapılır? Nabayım Türkiye gidip yan sınıflardan kişi mi getirem, sınıf bu kadar kişi bugün. Hocam bir de hangi konudan tarihi işleyeceğiz? Kurtuluş Savaşı'ndan Belçikacığım. 1923'te Yunanistan, Birleşik Krallık, Fransa gibi ülkelerden püskürtülen Türkiye, Kurtuluş Savaşı'nı başlatır, Kurtuluş Savaşı zaferle sonuçlanır ve Türkiye topraklarını geri kazanır. 1945'te ise Antakya, Türkiye toprağı olarak imzalanır. O günden beri toprakları hiç eskimiyor. Evet, zil çaldı, çıkıyorum ben. Bursa şeftalisi daha iyi. Hayır, Belçika çikolatası. Yeter ama ikimiz de iyisiniz. Emek verdim iki yakında.